Çok heyecanlıyım. Bir süre sonra minik ayakların tekmelerini hissedeceğim. Aslına bakarsan bu çok yakın bir zamanda olacak. Oh, ben anne oldum. Bebeklerim çok güzeller. Anne. Aa, süt nerede? Aa, oh. Ne kabustu ama. Tatlım. Sana bir şey söylemem lazım. Sürpriz. Ama... Oh! Vay canına, bu kitap çok ilginç. Kay kenara inek şey. Kes şunu, makyaj yapmam lazım. Ne gün ama. Hey, şurada okumaya çalışıyorum. Kesin şunu. Vay canına, ne oldu? Odaya ne oldu? Kötü oldu. Makyajımı bitirememiştim. Sakin olun, bir fikrim var. Süper, bunu nasıl yaptın? Tuluma bayılırım. Pembe bir şeyin yok mu? Burada kendi mekanımızı yaratabiliriz. Tek yapmamız gereken bir kart seçmek. Bu çekiliş gibi bir şey mi yani? Peki ben varım. Ha? Bu da nedir? Çöplük mü? Kafam karıştı. Değiş tokuş etmek ister misiniz? Yaşasın, okul geldi. Sanırım bana gizemli bir ödül geldi. Bunlar bize gerekenleri alacağımız yerler. Sen şu tarafa git, ben de şuraya. Sahiden mi? Değiş tokuş etmek isteyen yok mu? Bende sadece bir soru işareti var. Ben nereye gidiyorum? Af, neyse. Bu eğlenceli görünüyor. Herkese merhaba. Huhu. Şunu ben alayım. Zaten hiç alamıyordun. Böyle kötü davranmana gerek yok. Ah, okul. İşte mutlu olduğum yer. Bunu daha önce okumamıştım. Hey, neler oluyor? Aa, pardon, şunları ödünç alıyorum. Bu çok fena. Bunu hak edecek ne yaptım ben? Çok iğrenç. Hey, burası benim evim. Evet, insanlarda öyle bir etki yaratırım. Sorun yok, biraz stresliyim de. Kız kardeşim bizi bir oda dönüşümü meydan okumasına soktu ve benim bu çöplükte malzemeleri bulmam gerekiyor. Belki yardımcı olabilirim. Halımı alabilirsin. Oh, teşekkür ederim. Önce bir yıkasaydın iyi olurdu ama... Peki, ben gitsem iyi olacak. Bana e-posta atmayı unutma. Hadi. Bu kitap harika. Oh, hepimiz buradayız. Hadi mekanımızı tasarlayalım. O zaman rock'a başlayalım. Bu benim kişiliğimi yansıtıyor. Oh, çok güzel. Sıra bende. Benim alanım mantıklı ve akademik olacak. Aynı kendim gibi. Okey, şuna bir bak şimdi. Benim odam şirin olacak. Süper. Ve tabii benimle daha da güzel olacak. Güzel görünüyor. Hepsi harika oldu. Şşt, ortamı mahvediyorsun.
Of, kendimi çok kötü hissediyorum. Hey Mandy, okul zamanı. <laughs> Ben gitmiyorum. Çok fena hastayım. Oh, bu hiç iyi değil. Şuna bir bakayım. Oh, olamaz. Ateşin var. Hiçbir yere gitmiyorsun. İstirahat etmen lazım. Ben birazdan gelirim. Evet haklı. Ateşim var gerçekten. İşte bunun sayesinde. Bana kanacağını biliyordum. Şimdi eğlence zamanı. Nasıl görünüyorum? <clears throat> Mia, açıklayabilirim. Ne? Nereye gitti? Çok tuhaf. Au! <laughs> Nasıl korkuttum ama? Senin sorunun ne? Ellie'yi aramayı düşünüyordum. Hayır, sakın. Lütfen yapma. Tamam, o zaman benim için bir şey yapmalısın. Peki, ne istiyorsun? Bu hiç hayırlı olmayacak biliyorum. Şimdi gevşeyip keyif çatacağım. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Mecbur muyum? Bu çok aşağılayıcı. Atıştırmalıklarım gelsin. Buyurun hanımefendi. Umarım hoşunuza gider. Aa, ulaşamıyorum. Ağzıma yedirmeni istiyorum. Tabii istersin. Senden başka bir şey beklenmez zaten. Kocaman aç. Güzelmiş. Kendimi biraz gergin hissediyorum. Omuzlarıma olsan iyi olur. Tabii, sorun yok. İkide bir kostüm değiştirmek de cabası. Ah, hayat bu işte. Hey, yavaş. Pardon, orası gerilmiş de. O zaman bunu ödeteyim sana. Oh, olamaz. Kase çok kayganmış. Bunun bir an evvel sona ermesi için sabırsızlanıyorum. Bir dakika, yok artık. Sorun yok. Hemen hallederim. Şimdi temizlerim. Sanki yapacak başka bir şeyim yokmuş gibi. Oh, vay canına, amma dağılmış burası. Temizliğe bayılırım. Harika, geldiği yerde bundan daha çok var. Bir dakika, bir görüşme yapmam lazım. Alo Eli. Mia, Mandy için ilaç alacağım. Şimdi konuşamam, eğer durursam buza dönüşebilirim. Peki, bay bay. Ha? Sen ne yapıyorsun? Artık yeter, buraya kadar. Hayır, hiç sanmıyorum. Beni böyle itip kakamazsın. Eyvah, Eli geldi. Ha? Neler oluyor? Mandy, sen hasta değil miydin? Peşime kurtlar düştü. Ha, pişi. Eyvah, hadi iç şunu. Çok üzgünüm. Bu tamamen senin suçun. William'la konuşmak üzereyim. La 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 la. Kelebekler uçuşuyor içimde. Hey yavaş ol, konsantre olmaya çalışıyorum. Ha? Seni duyamıyorum. William çok harika bir çocuk. Çok şanslıyım. Ama ona ne diyeceğim? Oh, buldum. Basitçe ve doğrudan konuya gireceğim.
Seni seviyorum. Kusacağım galiba. Bir dakika, sanırım bu biraz aşırı olur. Şunu sileyim. Au, göndere bastım. Felaket. Ne yapacağım şimdi? Bir daha hayatta evden çıkmayacağım. Lütfen sorun olmasın. Olamaz. Uygulamadan çıkmış. Aa, bu niye hep benim başıma geliyor? Büyük haksızlık. Bu kim? Neden gidip bakmıyorsun? Olmaz. Şu an bir şeyle ilgileniyorum. Tamam, ben giderim. Ama bana borçlandın. Eğer gelen pizza değilse fena bozulacağım. Zaman kaybı işte. Gereksiz postalar. Koltuktan boşuna kalktım. Hala çevrim dışı. Kaçtı gitti. Şu an çok kızgınım. Sakin ol. İşte bu kendimi daha iyi hissetmemi sağlar. Ah, peki ama bu yanın gerçekten korkutucuymuş. Bunun gözyaşıyla biteceğini biliyordum. Mandy. Yırtacak daha çok şey lazım bana. Ne var Mia? Bana bağırma. Sanırım bunu görmek istersin. Mandy, bak. Çok kızgınım. Ne var? Nedir o? William'dan mı gelmiş? Diğer parçalar da burada. Bunları birleştirmem lazım. Yapboz gibiler. İnanamıyorum. Beni seviyormuş. Çok tatlı. Ben de seni seviyorum. Seni seviyorum. Mandy. Yok artık, daha neler. William. Mandy, seni seviyorum. Romeo ve Juliet gibiyiz. Burada olduğun için çok mutluyum. Bu hayatımın en güzel günü. Çok şirin bir çift olduk. Bunları alıyorum. Aa, kasiyer nerede? Pardon. Buraya bakar mısınız? Pardon. Bu şey çalışıyor mu? Aa, çok sinir bozucu. Hey, buraya bakın. Akıllarının başka yerde olmasına bayılıyorum. İşimi çok kolaylaştırıyor. Ah, zor kazanılmış paranın kokusu çok hoşuma gidiyor. Müdürle konuşmak istiyorum. Bir dakika, sen ne yapıyorsun? Aa, göründüğü gibi değil, ben cüzdan denetçisiyim. Her şey düzenli gözüküyor. Aman tanrım, oradaki Süpermen mi? Nerede? Buna kandığına inanamıyorum. Bir şeyler yapmalıyım. Ben gittim. Au, bu çok acıtacak. Vay canına, az kalsın düşüyordum. Bunun işe yarayacağını düşünmüştüm. Görüşürüz ezik. Hey, bir yere mi gidiyorsun? Hayır, artık değil. Vay canına, çok güzelsin. Aa, çok naziksin. Hırsız olan ben olmalıydım ama sen kalbimi çaldın. Şu an biraz meşgulüm. Daha sonra beraber takılalım mı?
Hey dostum, seninle konuşmamız lazım. Ağzının suyu akıyor. O şeyi doğrulttuğun yere dikkat et. Dur, ben süpürge değilim. Saçlarımı mahvediyorsun. Bunu izleyemeyeceğim. Au, au. Lütfen kes şunu. Ama benim hala bunu alacak param yok. O zaman başka bir seçenek var. Sakin ol, cüzdanım bende. Ah, çok rahatladım, sağ ol Mandy. İşte ben böyle biriyim. Tamam, şunu ödeyeyim çıkalım. Pardon, hadi ama.
Partiye neredeyse hazırım. Ver şunu bana. Sinir bozucu olmayı keser misin? Aha, bir fikrim var. Bak bende ne var? Şimdi ne var? <laughs> Bu işime yarayabilir. Aa, bu güzel oldu. Birkaç fotoğraf daha. Hey, neler oluyor? Laf olamaz. Uyuyakalmış olmalıyım. Her neyse. Ne? Ben bunun işe yarayacağını düşünüyordum. Peki elimde başka ne vardı? Bir dakika. Heh. Aa, bunu ne zaman çektin? Acemi bir fotoğrafçı olabilirim ama fırsatları kaçırmam. Bir dakika. Aman tanrım. Oh, böyle çok daha iyi. Ne rahatladım ama. Heh, işte bu harika bir fırsat. Bu ses de nedir? Ellie. Kes şunu. Yoksa... Gerçekten diyorum. Ben gider. Çok tuhafsın. Peki tamam, alabilirsin o ayakkabıları. Evet, bunun işe yarayacağını biliyordum. Çok hızlı yürüme ama. Burada kal ve beni sakın utandırma. Selam, bir içecek alabilir miyim? Tabii. Uhu. Of, neler oluyor? Bıı. Aa, beni kurtar Mickey. Sen bana ne yaptın? Olamaz. Bunu hemen göndermem lazım. Kazara oldu, üzgünüm. Buradan gidiyoruz hemen. Bu benim annem. Niye bu kadar beş parasızım? Bu da babam. Bırak onu. Asla olmaz. Bugün benim doğum günüm. Vay canına, bu benim için mi? Küçük kızım için her şeyin en iyisi. Yumuşacık, tam sarılmalık. Doğum günün kutlu olsun tatlım. Teşekkürler babacığım. Sana bir şey daha aldım. Getirin içeri. Bak, senin için çok lezzetli bir pasta. Uuu, pastaya bayılırım. Kim bayılmaz ki, ama hepsi bu değil. Hediyeler. Daha bitmedi. Esas hediye için hazır mısın? Güzel bir şey. Getirin içeri. Vay canına. Biliyorum, kocaman bir şey. Bu nedir ki baba? Selam. Rum rum. Bu senin şoförün. Hadi bakalım. İkinci parti.
Acaba annem neler planladı? Merhaba anne. Doğum günün kutlu olsun tatlım. Sana bir şey aldım. Kendim sardım. Çorabımın diğer teki. Teşekkürler anne. Artık çift oldular. Pastanı da unutmadım tabii. Sen de al anneciğim. Sağ ol tatlım. Çok naziksin. Acaba Mickey ne yapıyor? Saçlarım harika görünüyor. Oo, onu şaşırtacağım şimdi. Ne? Bana hazineyi teslim et. Bu aptal oyunlar için fazla meşgulüm. Hızlıca bir selfie çekeyim. Aa, beni de çek. Çekil şuradan. Niye bu kadar sinir bozucusun? Aa, neredeyse zamanı gelmiş. Hadi seninle saklambaç oynayalım. 1, 2, 3. Saklansam iyi olacak. Aa, bunu unutmamam lazım. Belki buraya saklanabilirim. Yok, burası olmaz. Beni dolapta asla bulamaz. Aa, bunun içinde bir şeyler var. Biz arkadaş olabiliriz. Puf, Mickey'nin çamaşırları da hiç hoş kokmuyor. Ha, buldum. Yatağın altına gireceğim. Şşt, sakın söyleme. Sonunda gitti mi? Yaşasın. <laughs> Neler oluyor? Woohoo! Hey, ben burada uyumaya çalışıyorum. Deprem! Bir dakika. Hadi eğlenelim. Eyvah. Bu yoksa bir oyun buluşması mıydı? Yaşasın. Oyun buluşmalarına bayılırım. Neler oluyor? Çok üzgünüm arkadaşlar. Olmaz. 2 yat ve bir de uçak istiyorum. Bay bay. Merhaba baba. Ay, yardım et. Seni kurtaracağım. Aa! İşte yakaladım. Az kalsın yeri boyluyordun. İyi misin? Hayatım gözlerimin önünden geçti bir an. Ne demek şu an ameliyatta? Bana şu an bir doktor lazım. Kızım az evvel travmatik bir şey yaşadı. Tıbbi yardıma ihtiyacım var. Bu insana hayatta neyin önemli olduğunu sorgulatıyor. Yardım için mi aradınız? Vay canına, ne güzel bir hizmet. Kızıma yardım etmeniz lazım. Tamam, şimdi çaresine bakarım. Kendimi daha iyi hisseder miyim? Şimdi seni rahatlatalım. Bu senin ateşini alacak. Şimdi tek yapmamız gereken beklemek. Kızım iyi olacak mı? Çok korkuyorum. Işıktan uzak dur. Tamam mı tatlım? Tamam babacığım.
Örgü örmek çok rahatlatıcı. Anne, yere düştüm. Eminim çok önemli değildir. Bir bakayım. Aa, olamaz. Bunun için bir şeyler yapmamız lazım. Bu donmuş sebze torbası iş görür. Yaslan şöyle. Soğuk olabilir, iyi gelecek. Şimdi beklememiz lazım. Ben de bu arada örgümü bitireyim. Örgü göründüğünden daha zor bir şey. Tamam, şimdi şu morluğa bir bakalım. Bak hemen yok olmuş. İşe yaradı. Bu sebzeleri de akşam yemeği için kullanabiliriz. Umarım acıkmışsındır. Oo, haniymiş annesinin küçük meleği? Üstünü güzelce örtüp sana bir hikaye okuyayım. Buna ne dersin? Bu sayede güzel rüyalar görürsün. Bir gün küçük prens rüyalar alemini ziyaret etmeye karar vermiş. Oraya ulaştığında şekerden kuleler ve buluttan ağaçlar görmüş. Ve sonra Prenses Aksi yanına gelmiş. Bak, o işte burada. Ve yanında en iyi arkadaşı Bulut Kedici'yi getirmiş. Yaşasın! En sevdiğim karakterler. Ah, çok uykum geldi. Of, ufaklık uyuyakalmış. O zaman bu ışığı söndürelim. Anneciğim, kötü bir rüya gördüm. Çok korktum. Burada uyuyabilir miyim? Peki. Anneciğim, bana bir hikaye okur musun? Belki olur. Anlaşılan bir prens varmış ve kendini bir tür bulutlar ülkesinde bulmuş. Sonra bir kaktüs varmış. Sana bir şey diyeyim mi? Bu hikaye bıktırdı. Bunun yerine anneciğin örümcek arkadaşlarını oynasak. Bak ne güzel kımıl kımıllar. Aa, olamaz. Örümceklerden nefret ederim. Ha, peki o zaman. Belki bir müzik dinlemek istersin. Bugünlerde bu şarkıyı çalışıyorum. Ne düşünüyorsun? Of, sesi çok yüksek. Ay canına, bu şarkıya bayıldım. İşte bu. Hadi dans edelim bayayı. Ah, sonunda uykuya daldı. Gitar her
Kardeşler can sıkıcı olabilir ama sonuçta onlar ailemizdir. Sen kardeşlerinle neler yaparsın aşağıda yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.